Şu an Beybostan köyündeyiz. Depremden yıkılan evleri görüyorsunuz. Şu an Beybostanca incelemelerde bulunuyoruz. Evet, evlerden biri bu. Yan yana, biri sağlam, biri yıkılmış. <clears throat> Şu an köylülerle beraberiz. İncelemelerde bulunuyoruz. Görüyorsunuz. Evet. Beybostan köyü çok güzel bir köy. Gerger karşıda baraj ama ne yazık ki deprem nedeniyle buraya ancak ziyaret edebildik.
Muhtar kimin?
Evet.
Benim.
Benim. Sen burada nasıl kurtuldun ki yani? Nasıl kurtuldunuz yani? Hangi
Ben bir saniyeyle kurtulmuşum. Hayvanlarım altta hepsi ölmüş.
Muhtarım bu ne mi?
Evet, benim evim.
Kaç hayvan oldu?
Benim iki hayvanım var.
İki hayvan olmuş. Evet. Köyde yani zarar görmeyen, hasar görmeyen kalmadı.
Ev kalmamış.
Acilen ne istiyorsunuz?
Konteyner istiyoruz.
Çadır vermişler size.
Çadır istemiyoruz.
Niye?
36 hanemiz var.
36 hane var.
Evet.
36'nın tamamı oturulmayacak durumda.
Oturmayacak.
Gördüğünüz gibi bayağı bir yıkım var.
Ya sen diyorsun bakmaya gelmesinler, ziyarete gelsinler.
Yok. Yok. Bakma ben diyorum gelmesin.
Kim geldi buraya yetkililerde?
Yetkilerden kaymakam bey geldi. Belediye başkanı geldi. Trabzon.
Evet. Gördüğünüz gibi yıkılan evler burada da bayağı var, birkaç tane. En büyük hasar Gerger'de bu köyde olmuş.